Bin daha. Bak, iyice anlayalım. O 70 bin vardı ya. Onlar da öyle Allah'ın yanında kıymetliydiler. Onlarla beraber her bir tanesi ama her bir tanesiyle beraber 70 bin daha hesapsız olarak cennete girecekler diyor, bana Allah söz verdi. Çünkü Allah'ın hesabı çok zordur. Böyle hesapsız olursa çok hoştur. Sadece sadece bir sefer Allah dese niye böyle yaptın? İnsan eriyor ya. Eriyor ya. O azamet sahibi olan Allah Azze ve Celle dese ki niye böyle yaptın? Ne kadar zordur. Onun için hesapsız olarak çok güzel bir şeydir. Bizden geldiği kadar hesapsız olarak kendimizi saymak için gayret gösterelim. Bir hata yaptığımız zaman hemen bu dünyada özür dilerim. Orada Allah bize sormasın niye böyle yaptın. Böyle hesapsız olarak Allahu Zülcelal bizden razı olmak için gayret gösterelim bizden geldiği kadar.